Hayır niye bakıyorsunuz ki bana ya? Ya arkadaşlar yapamam. Catering kim ben kim ya? Bir kere liste çok karışık.
Ya nesi karışık ya listenin abicim? Abicim sen daha önceden vegan köfte yaptın zaten. E yine vegan köfte yapacaksın. Yanına e, vegan e, mezeler yaparız. E, işte kuru yemiş, meyve, e, vegan kek falan filan. Ya yaparsın.
Yaparsın, yaparsın Osman.
Osmancığım yaparsın.
Ya arkadaşlar vegan menü diyorsunuz ya. Kasabım ben kasap. Çıldırtmayın beni ya.
Doğru söyledin. Sen kasapsın. Bu senin için de bizim için de bir ilk. Vegan köfteden sonra vegan catering. Ve bunu biz yapacağız Osman. Kardeşim, arkadaşım bunu biz başaracağız. Biz.
Biz. Ya benken ne zaman biz olduk? Ben orayı kaçırdım. Hayır ben nerede hata yaptım bilmiyorum ki.
Vay, aşk olsun be Osman evladım. Demek öyle. Benken biz ne zaman olduk, bizken ben ne zaman? Bir kere ilkler her zaman önemlidir. İlkler başarıyı beraberinde getirir. Bak bana, ben bu mahallenin ilk bakkalıyım. Tam yirmi altı senedir açık o bakkal.
Ya Nihat amcacığım ben bu kadar yemeği nasıl yetiştireceğim ya? Olay sadece köfte yapmakla bitmiyor ki. Ya bir set kalabalığını düşünün. Ya bir düşünün.
Ben yardım ederim.
Ah.
Ayhan komik olma canım. Sen ilk önce domates doğramayı öğren.
Domates doğramakta ne var ya? Ben istesem doğrarım domates, Allah Allah. Abicim tamam yemek yapamıyor olabilirim. E, ama ben de alışveriş yaparım. Hani bunların e, bu organik şeyler falan nereden tedarik ediliyor? Onlara bakarım.
Evet, biz de mutfak işlerini hallederiz babacığımla. Zaten bizim mutfak işleri elimizden gelir.
Kesinlikle.
Hadi be yapalım kardeşim, canım kardeşim, dadaş, kakkoş, yiğido.
Aferin oğlum. Ya bak bu, bu yemek işinin kralı olacağız biz ya. Set ortamının da şahı olacağız.
Ya Nihat amcacığım.
Ya yeter ya. Oh elim. Ya abi be, Allah söz verdik insanlara. Sanem'e, C C, Leyla'ya söz verdim bir kere. Yani Allah Allah, nedir bu, neyi nazlanıyorsun ya? Hani yaparız diyoruz, hep beraberiz diyoruz. Bak güven kendine güven, bana güven. Aldık biz bu işi, yaparız biz bu işi. Ben gidiyorum alışverişe, geri sayım başlasın. doksan dokuz, gittim ben alışverişe. doksan sekiz.
Vallahi yemin ediyorum şu anda işimiz var. Geri sayım başladı. Hadi hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun. Ha, o söylediğini de unutmadım. Ne zaman biz mi olduk? Ne zaman sen mi oldun? Biz kimdik, sen kimdin? Onu da unutmadım. Haberin olsun.
Demiş mi onu? Demiş mi onu?
Kız Melihat.
Yok mu?
Kız Melihat.
Ha. Ha.
Serap abla.
Gel kız gel. Geliyorum, geliyorum. Hadi bana gel ha. İşte bana bak kaç gündür gelmiyorsun. <laughs> Ne oldu?
Kız, kız ne olur bir çay içelim. Sıkıntıdan patladım ben burada. Rami, o çayları bana ver. Sonra götürsün.
Ay. Ne haber lan?
Sağ ol abim, sen nasılsın?
<laughs> İyiyim. Ha, ha geldi mi yine? Al.
İstemem sonra.
Vallahi var ya esnaflık iyi güzel ama hiç kimse gelip gitmeyince yemin ediyorum var ya Allah. İnsan sıkıntıdan patlıyor ya.
<laughs> Değil mi?
Nihat, bakkalı devralmaya mı geldin?
Mevkibe? Ha yok yok. Ben bakkalı tamamen sana devretmeye geldim Mevkibe. Ben başka sektöre girdim. Şimdi reklam sektörüne girdim. E, bu arada acelem var. Benim gitmem lazım. Kolay gelsin. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Reklam mı dedi o?
Şişt, bana bak çok tehlikeli işler bunlar. Aman yok canım sen zaten göz yummazsın tamam boş ver hadi.
Ne ne tek tehlike ne tek ne tekli tehlike ne ya Allah Allah. Allah'ını seversen. Adam ne güzel iş bulmuş işte.
Ya bayağı güzel iş bayağı. Kız sen bilmiyor musun o reklam setlerinde bir sürü güzel manken geziyor. Sen hiç mi okumuyorsun ya? Hiç mi magazin bilmiyorsun? Al gör bakayım bak burada. <laughs> O burada bahsettiğim güzel işler var. Bak görüyor musun? Kimin eli kimin cebi de belli değil. Al gör.
Reklam diyorsun, mankenler diyorsun. Yani başka dünya... Aman benim kocamın ne işi olur kızım bu dünyalarla dünyalarla.
Ama bilmem ben çok tehlikeli.
Biz aşığız kızım. Olmaz değil mi? Olmaz yani herhalde.
Ne işiymiş reklam sektöründe?
Ne bileyim kızım işte ne duyduysan o.
Vah Mevkibem vah. Vah komşum vah. Bu yaştan sonra. Bana bak. Sen şu kızları ara. Seninkiler şeyde çalışmıyor mu reklam ajansında?
Hı.
Hah, ara hemen onları. Sor bakayım ne iş yapılırmış. Ara ara. Hadi sor, konuş konuş çabuk.
Doğru diyorsun. Sorayım değil mi ben? Bak sinirlerim bozuldu şimdi durduk yere ya.
Aferin sana Nihat Bey. Aferin sana. Bu yaştan sonra bir bu eksikti. Oh.
Merveciğim şuradaki rakamları bir önceki işinkiyle kontrol edelim de bir terslik var çünkü burada, tamam mı? Alo anneciğim. Ya ben seni bir beş dakikaya arayayım mı? Bir iş yetiştirmeye çalışıyorum da şu anda.
İşi annenden daha mı önemli çocuğum? Ha? Çocuğum ne oldu bizim ailemize böyle herkes başka bir alemde, herkes bir tarafta ya. Ben bunları hak eden bir anne miyim? Ha? Ben bunları hak eden bir anne miyim?
Anne ne oluyor ya? İyi misin sen? Ay lütfen dertli anne moduna geçtim deme. Şu anda yapma bunu bana lütfen. Şu anda olmaz.
Leyla farkında mısın? Bu aile dağılmanın eşiğine geliyor çocuğum, farkında mısın?
Allah korusun, Allah aşkına deme tövbe de kız tövbe.
Ben ağlamayayım da kimler ağlar? Sanem zaten deli. Sen annesiyle konuşmayan nankör evlat. Babası. Baban re- reklam sektörüne girdi baban. Reklam sektörüne. Sen ne demek biliyor musun? Ne kadar tehlikeli bir yer biliyor musun sen onu? Ha? Yerler baban orada. Yerler baban orada.
Anne kim yiyecek babamı Allah aşkına ya? Hatta babam yemek yapıyor. Osman'la beraber bizim sete yemek yapıyorlar.
Oh. Senin haberin var yani bundan.
Ah Leyla ah.
Yani Sanem'in de var ya. Bir dakika Sanem'in de mi var yani?
E herhalde.
Bravo, bravo. Yok. Sokun ortamlara babanızı, sokun ortamlara babanızı.
Cici annenizin elini öpmek için sıraya girersiniz. Sıraya girersiniz, öpersiniz cici anneniz.
Anne saçmalama lütfen ya. Bizim bir tanecik cici annemiz var, o da sensin. Tamam mı? Anne vallahi kapatmam lazım ya. Çok işim var.
Tamam kapat. Kapat. <clears throat> Kapat telefonu. Ama benim bu iş bitmedi ben. Ben bu işin peşini bırakmam. Kocamı yiyecekler.
Ay deme öyle Allah aşkına.
Keşke bakkala gelmeyeydim Melihat.
Tövbe de Allah aşkına kız.
Vallahi keşke bakkala gelmeyeydim Melihat.
Allah Ay benim canım benim.
Ben ne yaptım Melihat? Kocamı attım attım insanı.
Ay kurban olayım. Yok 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 annem.
Senin şu organik yumurtalar var ya çok işimize yarayacak ya.
Hadi eyvallah. Hoşça kal. Sonra görüşürüz.
Tamam görüşürüz. Mevkibe! Bakkalı kime bıraktın sen?
Mahalleye bıraktım. E, gül gibi mahalle. Dayanışma içindeyiz sonuçta da. Ben aslında bakkalı sana bırakmaya geldim Nihat.
Bana mı? Vallahi mı?
Allah! <laughs>
Vay Mevkibe'ye bak be. Son kararın mı?
Son karar. Ben otur otur böyle sıkıntıdan patlayacak gibi oluyorum da. Hani biliyorsun derlendiğim zaman da hadi konu komşuya dağıtayım malı mülkü falan deyiveriyorum ha.
Dağıtma.
Yani yapmamam lazım. Oturdukça sıkıldıkça kuruyorum. Kuruyorum. Yırtıcı kuruyorum, yırtıcılar kuruyorum, şeyler kuruyorum, setmet kuruyorum, kuruyorum yani hiç iyi değil. Kuruyorum. Hadi sen gel gel biz bakkalımıza gidelim.
Yok Mevkibe gelemem ben. Benim burada işim var. Sen birkaç gün daha idare et. Ee, ondan sonra şey yaparız tamam mı? Çünkü benim işim var, set var yani.
İşmiş yok, yok. Setmet yok, gidemezsin.
Hayda! Neden iş yok? Neden set yok? Niye gidemiyorum ben sete Mevkibe?
Yırtıcılar var. Başka başka tehlikeli dünyalar var.
Yırtıcılar mı? Yok ya. Hepsi acayip organikler. Hayvansever insanlar.
Üçe kadar sayıyorum Nihat.
Dur Mevkibe. Sen saymadan ben anlatayım. Bir kere Osman yok. Dükkanı bırakıp gelemem. Bak biz sonra güzel güzel konuşuruz. Ballı böreğim.
<laughs>
Tarçınlı kadayıfım. Ekmekli kadayıfım. Ya ben seni hiç üzer miyim?
Üzmezsin değil mi?
Aa.
Tamam o zaman ben bekliyorum bakkalda seni.
Tamam.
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 Aşkım benim. Setmet yok.
Yok tamam yok.
Tamam, tamam.
Yok.
Oh, oh be.